Gencini seçer. Ak gençlik. Ak gençlik. Gencinin yanında, Türkiye yüzyılında, her ilde her sokakta ak gençlik. Bir lider var yanımızda, inandığımız yolda, baş koyduk davamıza, ak gençlik.
Milletimin evladı sen, gözü kara polisim askerim. Yerde gökte denizde izimiz var, bize güvenen bir liderimiz. Başarılarımız dünyayı özendirir, her genç vatan için önemlidir. Bizi davamız hırslandırır, bir toplumu gençlik güçlendirir. Omuz omuzayız vatanın ak çocukları. Vatanımız hilal, biz ise yıldızları. Bizi yıldıramaz hiçbir mücadele. Kesilen yerde yeşerir tohumlarımız. Kalk, sana ihtiyacımız var, bir parçamızsın sen de bizim. Başımız dik, alnımız ak, ak gençleriyiz biz her bir ilin.
Gencinin yanında, Türkiye.
O yüzden ne diyoruz? Doğru zaman, doğru aday Recep Tayyip Erdoğan.
İnandığımız yolda, baş koyduk davamıza, ak gençlik.
Yüreklerinizdeki aşk, sevda ve heyecana bakıyor, istikbalimiz adına gerçekten umut hissediyorum.